Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün lohusa takımı yapacağız. Böyle terliklerimiz var, havlu terlik. Ben kalın tabanlı kullandım. İnce tabanlarını da bulabilirsiniz bunların. Böyle keçelerim var. Bu keçelerin üzerine çiçeklerimi yapıştıracağım. Pıtırcıklarımı yapıştıracağım. Daha öncesinde de böyle bir şeridim var. Onu geçeceğim. Siz isterseniz bunun için dantel de kullanabilirsiniz. Ben kendime daha önce dantelden yapmıştım. Ama danteli büzmek falan biraz daha zaman alacağı için şu anda böyle bir şeritten yapacağım. Başlayalım hiç zaman kaybetmeden. Bunu bu şekilde İnşallah yine tabancamızın azizliğine uğramazsak bu şekilde yapıştırmaya başlıyoruz. Şeritlerimizi geçtik. Şimdi çiçekleri takmaya başlayacağım. Şöyle şeridi kapatmıştık ya, şunları arkaya doğru itersek daha hoş iki kat bir görüntü elde edecek. Ben başlayacağım. Gelişi güzel bir şekilde çiçeklerimizi sırayla takacağız. İstediğimiz şekilde takacağız. Yoğunluğu istediğiniz gibi verebilirsiniz. Rengi istediğiniz şekilde düzenleyebilirsiniz. Çiçeklerimizi taktık. Benim çok fazla seçeneğim yoktu. Ben sadece pıtırcık ve pembe gül kullandım, latex. Kurdelelerimi daha önceden hazırlamıştım. Bunların üzerine birer tane yarım inci takacağım buralarına. Yani bir hava katsın diye. Onu da tutmayı beceremedim tabii. Öyle biraz küçük bile kaldı orada. Sonra silikonlarını temizleyeceğiz bunların mutlaka bitirdikten sonra, çok kötü duruyorlar yoksa. Her taraf ip ip duruyor. Ben de diyordum ki tabancamız bugün gayet iyi gidiyor. Ama başladı yine nane mumla. Şimdi terliğimizi alacağız. Şöyle de yapabiliriz. Sadece bunu takıp bırakabiliriz. Bu şekilde de yapabiliriz. Üste kurdelemi koyacağım. Altı da süsümü koyacağım. Hatta şu şekilde koyarsam daha hoş duracağına inanıyorum. Şimdi ben bunları silikonla yapıştıracağım. Başka hiçbir işlem yapmayacağım. İsterseniz dikebilirsiniz. Ama ben çok uzun süreli nasıl olsa kullanım olmayacağı için silikonla yapıştıracağım. Yapıştırdıktan sonra bir daha bakacağız bakalım nasıl göründüğüne. Yapıştırmalarını bitirdim.
Bu keçe böyle hafiften görünebiliyor bazen. O yüzden beyaz keçe de kullanabilirsiniz. Benim beyaz keçem yok şu anda. Sade oldu biraz. O yüzden bu sıra incimizi yine çıkardım. Böyle bir sıra çekeceğiz buradan. Bunu da iç tarafından, şurasından başlarsak daha hoş durabilir. Bu sırada ben tabancamı tamir ettim. Silikon yapışmış içine. Onu çıkardım. Yeni tabanca kullananlar için uyarıda bulunayım. Eğer benimki gibi sıkıntı çıkarmaya başladıysa tabancanız, onu atın. Çünkü patlayabiliyor. Ama ben videom yarıda kalmasın <laughs> diye patlamasını göze aldım ve tamir ettim. Bu şekilde bütün bir terliği dolaşacağız. Terliklerimi bitirdim. Bu şekilde böyle güzel bir terlik oldular. Takım oldular. Şimdi taç yapmayacağım ben bu sefer. Çünkü doğum yapacak olan arkadaşım tesettürlü. Ona hediye edeceğim. Taç da takabileceğini düşünmediğim için ben ona küçük bir rozet gibi yapacağım. Çengelli iğneyle başına takacağım. Tesettürlü arkadaşlar da o şekilde yapabilirler. Deminki gibi bir keçem var. Onu geçirdim. Şöyle de bir saçma sapan bir kurdelemsi bir şey yaptım. Bunları yine buraya, dünya varmış ya, silikon. Şu şekilde çiçeklerimi yine takacağım. Bir tane de pıtırcık takalım. Kusur kalmasın o da. Daha sonra bunu da, ah benim şansım böyle. Şimdi silikonum bitti. Silikon bulacağım, takacağım. Göstereyim size. Sonra videoyu sonlandıralım. Çünkü hep topu yapacağımız şey bu olacak. Şu şekilde. Bunu da arkasına bir tane şuraya çengelli iğne takacağız yapıştırdıktan sonra. Çengelli iğne ile birlikte de broş gibi başörtüsüne bunu iliştireceğiz. Hepinize kolay gelsin. Kusura bakmayın, çok fazla sorun çıkıyor evde anlatırken. Yavaş yavaş bu sorunlara da çözüm bulacağım. Kolay gelsin. Hoşça kalın.